OPAX güvenlik sistemleri tarafından hazırlanan eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda OPAX 2444 alarm panelinde kablosuz duman dedektörlerinin tanıtımı ve silinmesi nasıl yapılır anlatacağız. Keypad üzerinde set tuşuna bir defa basılır.
Lütfen şifreyi giriniz.
6 adet 0 olan mühendislik kodu tuşlanır ve OK'ye basılır. 71 OK tuşlanır. Birinci dedektörümüzü tanıtmak için 1 OK tuşlanır. Ekranda 6 adet çizgi belirir ve duman dedektörümüzün üzerindeki kare butona basılı tutulur. Dedektörümüzün kodu ekranda çıkar ve dedektörümüz tanıtılmış olur. Dedektörün silinmesi, programdan çıkış yapılır. Set tuşuna bir defa basılır.
Lütfen şifreyi giriniz.
6 adet 0 olan mühendislik kodu tuşlanır ve OK'ye basılır. 71 OK tuşlanır. Birinci bölgeye tanıttığımız için 1 OK tuşlanır. Ekranda dedektörümüzün kodu çıkar. Silmek için kare OK tuşlanır. Reset yapılıp çıkılır. Panelimize toplamda 24 adet kablosuz dedektör tanıtılabilmektedir. 71 birinci bölge, 72, 73, 74, 75, 76, 77 ve 78 olmak üzere toplamda 8 bölge ve toplam 24 alan bulunmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.